Biliyorsunuz benim görevim cuma ile pazar arasında yedi katı temizlemekti. Her yedinci kata çıktığımda, ki burası C E O'nun ofisiydi, kendimi C E O'ymuş gibi hissederek içeri dalardım. Kim tahmin edebilirdi ki şimdi bakın kendi şirketimin C E O'suyum. Bence en önemli şey net bir vizyona ve net bir hedefe sahip olmak. Çünkü ancak o zaman oraya varırsınız. Dünyanın en iyi uçağına veya gemisine sahip olabilirsiniz. Ama bu kaptan nereye gideceğini bilmiyorsa rastgele sürüklenir. Pilot hedefini bilmiyorsa o uçak boşlukta döner durur. İşin sırrı nereye gittiğinizi bilmek ve buna tutkuyla bağlanmak. Hedefinizi gözünüzde canlandırabiliyor musunuz? Yaptığınız her şeyde zirveye ulaşma azmi. Lütfen şunu anlayın. Arazinizi tanıyın. Hedefinizi netleştirin. Tahmin etmekle yetinmeyin. Bir sonraki adım kadar hazırlıklı olmak sizi ileri taşıyan yakıtınızdır. Nereye gittiğinizi bilmiyorsanız asla varamazsınız. Zirveyi hedefleyin, büyük düşünün, büyük hedefler koyun ki büyük başarılara ulaşabilirsiniz. Büyük zaferler tesadüfle gelmez. Hepinize şunu söylemek istiyorum. Yaşınız kaç olursa olsun aklınıza koyduğunuz her şeyi başarabilirsiniz. Ben yaptıysam siz de yaparsınız. Ama unutmayın, özel bir başarı istiyorsanız ve çalışmadan olur diyorsanız büyük yanılgıdasınız demektir. İster vücut geliştirme, ister oyunculuk, ister siyasetçi olun. Benim her başarımın arkasında inanılmaz emek ve fedakarlık vardı. Çok çalışmaya hazır değilseniz unutun gitsin. Şuna kesinlikle inanıyorum. Tutkuyla saplantı haline getirdiğiniz bir hedef için her şeyinizi verirsiniz. Engel tanımazsınız. Başarınızın bu felsefeyle antrenörlerimi yetiştirdim. LeBron James gibi bir süperstarın bile bu inançla ilham vermesi doğru yolda olduğunuzu gösteriyor. Hiçbir şey çalışmanın yerini tutmaz. Rekabet sahne önüdür. Asıl iş perde arkasında biter. O tek yarışa hazırlanmak için her şeyi orada verirsiniz.
Ben dünya birincisiyken bile kendime hep sorardım: Neyi geliştirebilirim? Neyi değiştirmeliyim? Aynı şeyi tekrarlarsanız olduğunuz yerde sayarsınız. Saymak da gerilemektir. Diğerleri sizden daha hızlı ilerliyor. Gençlerin amaçsızca dolaştığını görüyorum. Başarılı olmak istiyorum demek yetmez. Nedeniniz net değilse enerjiniz boşa akar.